Konuşmayı bir an için durdurup 1998 yapımı Er Ryan'ı Kurtarmak filmini, özellikle de o meşhur açılış sahnesini düşünmeni istiyoruz. Omaha sahiline yapılan o sarsıcı çıkarma.
O sahne bir film sahnesinden çok adeta duyulara yapılmış bir saldırı gibi.
Kesinlikle sinema tarihinin en gerçekçi anlarından biri olarak kabul ediliyor. Peki bu sahneyi ve filmin tamamını bu kadar etkili kılan şey neydi?
Elimizdeki notlar da onu gösteriyor, bu film sadece bir savaş draması değil.
Çok ötesinde titiz bir işçilik, cüretkar teknikler ve hatta günümüze kadar uzanan bazı ateşli tartışmaların ürünü.
Bugünkü derinlemesine analizimizin amacı da tam olarak bu. Filmin yüzeyinin altına inip yapım sürecindeki o akıl almaz detayları, aldığı farklı eleştirileri ve sinema üzerindeki kalıcı etkisini anlamaya çalışacağız.
Harika. Paylaştığın kaynaklar da zaten filmin hem teknik bir başyapıt hem de yani duygusal ve etik bir sorgulama alanı olduğunu ortaya koyuyor.
Bu yolculukta bir filmin nasıl bir kültürel fenomene dönüştüğünü birlikte keşfedeceğiz.
Harika. O zaman en temelden başlayalım. Hikayeyi kısaca hatırlayalım.
Tabii.
Yüzbaşı John Miller, yani Tom Hanks ve komutasındaki birliğin çok özel bir görevi var.
Üç kardeşi savaşın farklı cephelerinde ölmüş olan James Francis Ryan'ı olup sağ salim eve getirmek.
Aynen. Kağıt üzerinde basit bir görev gibi duruyor ama film ilerledikçe bambaşka bir şeye dönüşüyor.
Savaşın anlamsızlığı ve tek bir bireyin hayatının değeri üzerine kurulu bir destana.
Kesinlikle. Bu görevin temelinde tarihi bir gerçeklik payı olması da filmi daha ilk andan itibaren farklı bir yere koyuyor.
Evet, o çok önemli. Elimizdeki kaynaklarda General George C. Marshall'ın bu emri verirken Başkan Abraham Lincoln'ın o meşhur Bixby mektubundan ilham aldığı belirtiliyor.
Hani iç savaşta beş oğlunu kaybettiği söylenen anneye yazdığı mektup.
Aynen o. Yani bu görev tamamen bir senaryo icadı değil, tarihsel bir duyarlılıktan, bir yankıdan besleniyor.
Bu çok önemli bir detay. Yani görevin bir Hollywood uydurması olmadığını bilmek, o meşhur bir kişiyi kurtarmak için 8 kişiyi riske atmaya değer mi sorusuna daha derin bir anlam katıyor.
Kesinlikle.
Peki ya oyuncu seçimi? Notlarda başrol için Tom Hanks'ten önce başka isimlerin de düşünüldüğü yazıyor.
Evet. Harrison Ford ve Mel Gibson gibi dönemin çok büyük yıldızlarının adı geçmiş.
İkisi de mantıklı duruyor aslında kağıt üzerinde.
Tabii Mel Gibson'ın o sert imajı veya Harrison Ford'un yorgun kahraman tavrı yüzbaşı rolüne uyabilirdi.
Ama yapımcılar Mark Gordon ve Gary Levinson özellikle Tom Hanks'i istemiş. Hanks de Spielberg ile çalışmaya çok hevesliymiş.
Geriye dönüp baktığımızda Hanks'in o herkesin içinden biri havası var ya, karakterin sivil bir öğretmen olduğu gerçeğiyle birleşince Gibson ya da Ford'un asla veremeyeceği bir kırılganlık ve insanilik katıyor filme.
Evet. Kesinlikle o sıradanlığın içindeki kahramanlığı hissettiriyor.
Peki, filmin en çok konuşulan yönüne gelelim.
Çıkarma sahnesi.
O ilk 20 dakikalık çıkarma sahnesi, evet. Kaynaklarda eleştirmenlerin bu sahneleri aşırı gerçekçi olarak nitelendirdiği yazıyor.
Öyle.
Bu gerçekçiliğin sırrı sadece kullanılan figüran sayısında ya da harcanan parada değil sanırım. Notlar Spielberg'in seyirciyi adeta askerin postallarının içine sokmak için çok daha derine indiğini gösteriyor.
Aynen öyle. Spielberg'ın amacı izleyicinin sadece bir seyirci olmasını değil, olayın bir katılımcısı olmasını sağlamak.
Bunun için de hiçbir masraftan kaçınmamış.
Hiçbir şeyden. Bu derine inme meselesi en başta mekan seçiminden başlıyor. Çekimler Normandiya'daki Omaha sahiline sadece benzeyen bir yerde değil.
Coğrafi olarak neredeyse birebir aynısı, değil mi?
Evet, İrlanda'daki Ballinesker plajında yapılmış, gelgit seviyeleri, kumun dokusu gibi detaylar bile özellikle aranmış.
Ölçek de akıl almaz. Sadece o açılış sahnesinin maliyeti 12 milyon dolar.
O dönem için devasa bir para.
Ve İrlanda ordusundan askerlerin de dahil olduğu 1500'e yakın figüran kullanılmış. Ama beni kaynaklarda okuduğumda en çok sarsan detay şu oldu. Yaralı askerleri canlandırmak için 20 ila 30 arasında gerçek ampute bireyle çalışılmış olması.
Bu inanılmaz cüretkar bir karar.
Gerçekten öyle.
Bu detay Spielberg'in niyetini çok net ortaya koyuyor. Mesele sadece görsel bir şok yaratma çabası değil.
Hayır değil.
Savaşın bedelini en somut, en inkar edilemez şekilde göstermek istemiş. O sahnede gördüğün her kurşun, her patlama, her kaybuzuf, savaşın somut bir kavram olmadığını, insan bedeni üzerinde bıraktığı o kalıcı ve yıkıcı izleri seyircinin yüzüne vuruyor.
Bu fiziksel gerçeklik arayışı sadece insanlarla da sınırlı kalmamış. Notlarda o dönemden kalma çalışan durumda bir Alman tankı bulmanın neredeyse imkansız olduğundan bahsediliyor.
Evet, o da ilginç bir detay.
Filmdeki o meşhur Tiger tankları aslında neymiş?
Onlar aslında sinema hileleri. Eski Sovyet T-34 tanklarının şasileri üzerine orijinal Tiger tanklarının planlarına sadık kalarak inşa edilmiş kopyalar.
Panzerler peki?
Panzer olarak gördüğümüz araçlarsa modifiye edilmiş Çek ve İsveç yapımı tank avcıları.
Vay canına.
Bu da bize şunu gösteriyor, böyle bir vizyonu hayata geçirmek için sadece para yetmiyor, aynı zamanda hem yaratıcı hem de pratik çözümler bulman gerekiyor.
Yani aslında izlediğimiz o dehşet verici tanklar birer maket. Ama o kadar iyi yapılmışlar ki uzman olmayan bir göz için tamamen gerçek ve tehditkar görünüyorlar.
Kesinlikle.
Bu materyal gerçekliğinin yanında bir de o gerçekliği seyirciye hissettiren bir görsel dünya var. Spielberg ve görüntü yönetmeni Janusz Kaminski'nin yarattığı o soluk, yıpranmış atmosferden bahsedelim mi biraz?
Elbette, çünkü filmin ruhunu yaratan en önemli unsurlardan biri bu.
İkisi de parlak canlı renklerle dolu bir Technicolor şöleni istememişler.
Hedefleri neymiş?
Hedefleri sanki o dönemden kalma yıpranmış bir haber filmi izliyormuşuz hissini vermekmiş. Bunu başarmak için de bir dizi dahiyane teknik kullanmışlar.
Mesela?
İlk olarak kamera lenslerinin üzerindeki koruyucu kaplamayı çıkarmışlar.
Bu çok basit gibi duran ama aslında çok etkili bir müdahale. Modern lenslerin o pırıl pırıl keskin netliğinden bilinçli olarak kaçınıyorlar.
Aynen. Böylece ışık lensin içinde daha serbestçe dağılıyor ve daha yumuşak, sanki biraz buğulu, döneme uygun bir görüntü ortaya çıkıyor.
Bir de ağartıcı bypass dedikleri bir işlem var sanırım.
Evet, bu kimyasal bir işlem. Negatifi bu işlemden geçirerek renk doygunluğunu yaklaşık %60 oranında azaltmışlar. Bu sayede o soluk, grimsi, neredeyse renksiz paleti elde etmişler.
Renkler sanki hafızadan silinmeye yüz tutmuş gibi, solgun bir anı gibi duruyor.
Ve belki de en etkili teknik, savaş sahnelerinde deklanşör zamanlamasını değiştirmişler.
Bu ne anlama geliyor tam olarak? Seyirci için neyi değiştiriyor?
Normalde sinemada hareket pürüzsüz görünür çünkü deklanşör belli bir süre açık kalarak harekete hafif bir bulanıklık katar. Ama onlar deklanşör açısını daraltarak her bir kareyi çok daha net çekmişler.
Bu da hareketlere?
Evet ve özellikle patlamalara daha kesik, daha sarsıcı ve rahatsız edici bir his katıyor. Mermiler vızıldarken ya da toprak havaya uçarken o anlık, ani ve kaotik hissi bu teknikle veriyorlar. Gözlerin sanki olup bitene yetişemiyormuş gibi hissediyor.
İşte işin gerçekten ilginçleştiği noktalardan biri de burası. Tüm bu teknik detaylar birleşince, filmin sadece bir hikaye anlatmadığını, seyirciye fiziksel ve psikolojik bir deneyim yaşatmayı hedeflediğini anlıyoruz.
Ve bu psikolojik hazırlık sadece seyirci için değil, oyuncular için de geçerliymiş.
Kaynaklarda o meşhur eğitim kampından bahsediliyor.
Evet, Matt Damon dışındaki ana oyuncu kadrosu Deniz Subayı Dale Dye liderliğinde 10 günlük zorlu bir askeri eğitim kampına katılmış.
Spielberg'in amacı neymiş burada? Sadece silah tutmayı öğrenmeleri değil herhalde.
Değil değil. Asıl hedefi kaynaklardaki kendi ifadesiyle asker olmanın ne demek olduğuna saygı duymalarını sağlamakmış. O soğuğu, çamuru, açlığı, yorgunluğu ve emir komuta zincirinin ağırlığını gerçekten hissetmelerini istemiş.
Bu deneyim, ekranda gördüğümüz o yoldaşlık hissini ve o ortak kaderi paylaşma duygusunu yaratmada kesinlikle kilit rol oynamış.
O bitkinliği performanslarına yansımış.
Matt Damon'ın bu kampa katılmaması da bilinçli bir tercih sanırım.
Evet, bu çok zekice bir psikolojik yönlendirme.
Kesinlikle öyle. Çünkü karakteri Ryan, ekibin geri kalanı için bir yabancı, bir dışarıdan gelen.
Uğruna arkadaşlarının öldüğü bir hedef. Aynen, oyuncular arasındaki bu gerçek hayattaki mesafenin ve hatta belki de ona karşı hissettikleri o hafif içerlemenin filmdeki dinamiklere de hizmet etmesi planlanmış. Diğerleri 10 günlük cehennemden geçmişken Damon sete taze bir şekilde gelmiş.
Setteki disiplinle ilgili de kaynaklarda çok çarpıcı bir anekdot var Tom Sizmore'la ilgili ona.
Evet.
Spielberg aktörün o dönemde uyuşturucu bağımlılığıyla mücadele ettiğini biliyormuş. Bu yüzden ona çok ağır bir şart koşmuş.
Evet, bu inanılmaz bir hikaye. Spielberg çekimler boyunca her gün uyuşturucu testi yapılmasını istemiş.
Her gün.
Her gün eğer Sizmore tek bir testi bile geçemezse derhal kovulacak ve o ana kadar çekilen milyonlarca dolarlık tüm sahnelere başka bir oyuncuyla yeniden çekilecekti.
Bu inanılmaz bir risk.
Hem risk hem de bir yandan Spielberg'in bir aktörüne olan inancını ve ona bir şans verme isteğini gösteriyor. Diğer yandan projenin ciddiyetini ve sette nedenli sıfır tolerans politikası izlendiğini gözler önüne seriyor.
Peki tüm bu emek, bu riskler, bu titizlik, sonuç ne oldu? Filmin gişedeki yankılarına, aldığı ödüllere ve tabii ki herkesin aklındaki o meşhur tartışmaya geçelim.
Tabii.
Film, 1998'in ABD'de en çok hasılat yapan filmi oldu, dünya çapında 481 milyon doları aştı. 5 Oscar kazandı.
Buna Spielberg için en iyi yönetmen ödülü de dahil. Ama
Ama en iyi film Oscar'ını Aşık Shakespeare filmine kaybetti.
bu olay o yıl ödülleri takip eden herkes için büyük bir şoktu. Kaynaklarda bunun film eleştirmenleri tarafından Oscar tarihinin ayıplarından biri olarak görüldüğü belirtiliyor.
Neden peki? Yani bu kadar büyük bir başyapıt varken.
İşte bu durum sanatın değeri, teknik ustalığın ağırlığı ve akademinin bazen daha ağır, rahatsız edici filmler yerine daha hafif, daha iyi hissettiren filmleri tercih etme eğilimi arasındaki klasik çatışmaya dair unutulmaz bir örnek olarak sinema tarihine geçti.
Filmin asıl etkisi belki de ödüllerden çok gaziler üzerindeydi. Bu inanılmaz bir durum.
O çok önemli bir nokta.
O kadar gerçekçiydi ki kaynaklarda birçok İkinci Dünya Savaşı ve hatta Vietnam gazisinin o açılış sahnesine dayanamayıp sinemayı terk etmek zorunda kaldığı yazıyor.
Durum o kadar ciddiydi ki Gazi İşleri Bakanlığı filmden etkilenenler için özel bir ulusal telefon hattı bile kurmuş.
Vizyona girdikten sonraki 2 hafta içinde bu hatta 170'ten fazla çağrı gelmiş.
Bu filmin bir eğlence aracı olmanın ne kadar ötesine geçtiğinin en somut kanıtı. Travma sonrası stres bozukluğu yaşayanlar için bir tetikleyici olmuş resmen.
Ancak bu gerçekçiliğe rağmen filme yönelik ciddi eleştiriler de vardı.
Evet, vardı. Örneğin yönetmen Oliver Stone, ki kendisi de bir Vietnam gazisidir, filmi İkinci Dünya Savaşı'nı iyi bir savaş olarak yücelten bir tapılma olarak görmüş.
Hatta yanlışlıkla Amerikan halkını gelecekteki savaşlara hazırladığını iddia etmiş.
Aynen. Akademisyen Paul Fussell'ın eleştirisi de oldukça sert.
O ne demiş?
Fussell, filmin o vahşi ve dürüst açılış sahnesinden sonra zararsız, eleştirel olmayan vatansever bir performansa dönüştüğünü ve anlatının kovboylar ve Kızılderililer basitliğine indirgendiğini söylemiş.
Yani film bir yandan savaşın dehşetini gösterirken, Diğer yandan vatanseverlik ve fedakarlık gibi temaları işlediği için eleştirilmiş. Bu bir paradoks değil mi?
Tam olarak öyle. Bu da önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Bir eser savaşın dehşetini tüm çıplaklığıyla gösterirken aynı zamanda fedakarlık ve kahramanlık gibi temaları işleyebilir mi?
İşte bu farklı bakış açıları filmin mirasının ne kadar çok katmanlı ve tartışmaya açık olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Film hem savaş karşıtı bir manifesto olarak hem de Amerikan fedakarlığına bir övgü olarak okunabiliyor. Bu ikilemi içinde barındırması belki de onu bu kadar kalıcı kılan şeylerden biri.
Eleştirmenler ve akademisyenler bir yana, elimizdeki notlarda yıllar içinde filmi izleyenlerin yorumları da var ve bazıları bu tartışmalara çok ilginç açıdan yaklaşıyor.
O yorumlar da çok değerli.
Mesela bir izleyici diyor ki, asıl mesele Er Ryan'ı kurtarmak değil, savaşmanın ne derece mantıksız olduğunu ve herkesin bu savaşta kendi Er Ryan'ı için savaştığını anlatmak.
Bu çok güzel bir okuma, görevi o anlamsızlığın içinde bir anlam arayışına dönüştürüyor.
Bir başka yorum ise, filmin belki de en az eleştirilen yönüne, müziklerine odaklanıyor.
John Williams'ın müziklerine.
Evet, izleyici, müziklerin zaman zaman iyi olsa da genel olarak o etkileyici havayı tam veremediğini düşünüyor. Hatta Hans Zimmer gibi bir ismin bestelerinin daha uygun olabileceğini öne sürüyor.
Bu ilginç bir nokta. Filmin müziği gerçekten de çok geri planda, oldukça sade.
Belki de bu bilinçli bir tercihti, değil mi? Yani Spielberg ve Williams o dehşetin üzerine manipülatif bir müzik eklemek istememiş olabilirler.
Çok muhtemel. Ama bu yorum bir eserin neredeyse her yönüyle mükemmele yakın olduğu kabul edilirken bile kişisel zevklerin ne kadar belirleyici olabildiğini gösteriyor.
Son olarak Tom Hanks'in performansı hakkında da genel kanıya meydan okuyan incelikli bir bakış açısı var.
Nasıl bir bakış açısı?
Bir izleyici oyunculuğun tabii ki çok iyi olduğunu kabul ediyor ama döktürmüş demenin gerçekten olağanüstü dönüştürücü performanslar için çıtayı düşürdüğünü ifade ediyor.
Anlıyorum. Yani iyi ile olağanüstü arasındaki farkı korumak gerektiğini söylüyor.
Aynen. Bu da bize bir filmi değerlendirirken kullandığımız dilin ve standartların ne kadar göreceli olabildiğini hatırlatıyor. Bu yorumlar önemli.
Çok önemli çünkü bir filmin mirası sadece eleştirmenlerin yazdıklarıyla değil, yıllar içinde izleyicilerin zihninde nasıl yankılandığıyla da şekilleniyor.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Kısacası, lens kaplamalarından uyuşturucu testlerine, Oscar tartışmasından gazi yardım hatlarına kadar baktığımızda Er Ryan'ı kurtarmakın sadece bir hikaye anlatmak için değil,
Bir deneyim yaşatmak için tasarlandığını görüyoruz.
kesinlikle.
Filmin son sahnesi tüm bu deneyimi tek bir soruda özetliyor aslında.
Yıllar sonra yaşlı bir adam olan Ryan, Yüzbaşı Miller'ın mezarı başında eşine dönüp o can alıcı soruyu sorar.
İyi bir hayat yaşayıp yaşamadığını, kendisi için yapılan bu büyük fedakarlığı hak edip etmediğini.
Evet, tüm film aslında o sorunun ağırlığını hissetmemiz için var.
Bu da bizi senin üzerinde düşünmen için son bir düşünceye getiriyor. Film, Ryan'ın bu fedakarlığı hak edip etmediği sorusuyla bitiyor.
Ama kaynaklar görevin en başından beri birlikteki askerlerin 8 hayatı bir kişi için riske atmanın mantığını sürekli sorguladığını da belirtiyor.
Peki böylesine büyük ve kaotik bir yıkımın ortasında görevin askeri mantığı ne kadar önemli?
Yoksa insani bir ideali tek bir hayatı kurtarma çabasını ayakta tutmaya çalışmak mı kaosa anlam katan tek şeydir?